Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle MIA Teknoloji'yi inceleyeceğiz. MIATK'de son durum ne? Teknik olarak bakalım. Kanalımızı takip eden arkadaşlar teknik analiz videolarından memnunsa katıl tarafını üye olarak isterlerse bizlere katkıda bulunabilirler. Hissenin genel fiyat grafiğine bakıldığında 2024 yılının Şubat ayı ile birlikte 84 seviyesini görmesinin ardından görüldüğü gibi net bir düşüş trendi başlatıyor. Ara sıra tepki hareketleri geldiğini görüyoruz ancak bunlar trendi tersine çevirmeye yetmiyor ve düşüş hareketi 31 seviyesine kadar sürüyor. 84'ten 31'e %60'ın üstünde bir değer kaybı. Şurada gördüğünüz alçalan kanalı kırması ile birlikte güzel kısa vadeli bir trend oluşturuyor. Aslında burada trend çizgisine bir tepki hareketi geliyor. Tepki hareketinin ardından kırılım geliyor. Kırılım olursa bile arkadaşlar dikkat ederseniz günlük kapanışlar gelmeyince daha önceki direncin geçilemeyeceğine inananların ve kar realizasyonlarıyla birlikte oluşan satışların ardından hisse tekrardan aslında şöyle %50'nin üstünde bir getiri gayet makul. Kısa vadede iyi bir getiri. Buradan oluşan satışlarla hisse tekrardan gördüğünüz düşen trende giriş yapıyor ve EMA'ların üstünde kalıyor. Cuma günü de %2.53 düşüşte 43.14 seviyesinden günlük kapanış yapıyor. Şimdi burada aslında şurada gördüğünüz gibi yukarı yönlü bir trend hareketi var. Düşüş olsa bile arkadaşlar 41 seviyesinin altında günlük kapanış yapmadığı sürece buradaki yukarı yönlü trend hareketi kaldığı yerden devam edecektir. Yani 40-41 seviyesi burada önemli bir destek noktası. Kırılmadığı sürece satış baskısı bu fiyatlamalara gelse bile arkadaşlar eğer ki buradan trend kaldığı yerden devam edecekse yukarı yönlü hareketleri sürdürmesi beklenebilir. O yüzden buralardan maliyetlenmeyen arkadaşlar isterlerse 43-42 bölgesinden alım gerçekleştirebilir. Yani alsat yapacak trade eden arkadaşlar buradan yapacağınız alımlarla birlikte yine 48 bölgesinden satış yapabilirsiniz. Buradan satmak zorunda değilsiniz. Çok kısa vade trade ediyorsanız satarsınız arkadaşlar. Ancak ben biraz daha bekliyorum diyenler özellikle 48'in üstünde günlük kapanışlar görürseniz zaten beklemeniz daha olacaktır. Burada büyük bir çanak yapıldı. Bu çanakla birlikte orta vadede 69 ve 84 seviyesi MIATK tarafında tekrardan hedef fiyat olarak takip edilebilir. Buralardan risk almam, ben biraz daha garanticiyim, düşerse alırım derseniz özellikle 35-36 seviyesine bir sert bir fiyatlama, bir geri çekilme görürseniz buralardan da hem al sat yapmak için hem kısa vade hem de orta ve uzun vade tutmak için de bu bölge gelmesi durumunda alım gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bir negatif fiyatlama içerisinde, bu negatif fiyatlamalar dediğim gibi 40-41 bölgesine kadar normal arkadaşlar. Kırılmadığı sürece sorun yok. Buradan tekrardan toparlayıp 48 direncini test etmek isteyecektir. Zaten fiyat bu kırılım sonrası 48'in üstünde kalırsa Biz Miatek'te düşüş trendi tamamen bitti. Artık bir yükseliş trendi takip ediyor diyeceğiz. Tabii piyasalar bildiğiniz gibi ABD ile birlikte maalesef çalkantılı. Biz de çok fazla artık satacak yer kalmadığı için biz bu durumdan çok fazla etkilenmedik. Çünkü daha önceden çok sert satışlar oluşmuştu. Piyasaların biraz toparlanmasıyla birlikte birçok hissede de yukarı yönlü fiyatlamalar görmemiz mümkün. Teknik olarak aslında MIATK böyle kısada 48 üstü pozitif, bunun üstünde bekleyebilirsiniz. Özellikle buralardan maliyetten arkadaşlar biraz daha orta ve uzun vade tutacaksanız 48'in üstüne bekleyin. Yükseliş trendi başlayacaktır. Bu da bizi 69 ve 84 seviyesine götürür arkadaşlar. Bu zirvelere dikkat etmeniz faydalı. Buralardan isterseniz kar realizasyonu yaparsınız ama baktığınız kuvvetli şuradaki gibi güzel yukarı bir trend oluşu biraz daha izleyip satışınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ancak kısa vadeciler dediğim gibi buradan alıp 48'den satabilir. Özellikle de düşüş olması durumunda da 40-41 ve alt bantlarda da 35-90-36 seviyesi önemli destek noktaları. MIA Teknoloji bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşçakalın.